Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte boyama yarışı yapacağız.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Çınar ve annesi boyama yarışması yapacak. Numaralara göre sıralandırma yapacağız. Çınar mı güzel boyayacak, annesi mi güzel boyayacak? Yorumlara bekliyoruz. Yorumlarımız açık arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, şöyle kameramızı Çınar'a doğru sabitleyelim. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Ha, saatimizi de şöyle gördüğünüz gibi on dakikaya kuruyoruz. on dakikada bitireceğiz. Gerisini yetiştirebilecek miyiz? Bakalım, numaralara göre yapıyoruz. Çınar başladı bile.
Çok zor arkadaşlar.
Evet.
Bir numarayı ben çok zor. Bu arada arkadaşlar annem em, em, o kadar güzel bir şey boyamıştık geçen sene.
Evet, onu da size gösterebiliriz sonra.
Şimdi göstereyim isterseniz, isterseniz göstereyim.
Köpek boyamıştım ben. Hadi git göster, getir gel. Tamam, bekleyelim. Ben de bekleyeyim.
Nerede bakalım?
Başlıyor arkadaşlar. Ben de biraz boyadım. Geçen, geçen gün ben de bir köpek boyamıştım.
Bakın bunu boyadı. Bu kadar güzel ki yani ben bile şaşırdım. Bunu nasıl boyadım. Ama bunu sayıya göre boyadım. Ben
Evet, bunlar da sayıya göre oğlum. Şimdi tekrar boyayacağız. Evet, yarışmamız saniyelerde devam ediyor.
başlıyor. Ay yanlış boyadım. Üç numaraya boyadım bunu.
Çınar, bize bir şarkı söyleyebilirsin istiyorsan. Şarkılar eşliğinde yine boyama yapabiliriz seninle birlikte.
Yanlış. Benim şarkı aslında şimdi aklıma gelmiyor.
Hmm, Almanca da söyleyebilirsin.
Almancadan gelmiyor. Ama yemiyorum. Ben bu şarkı da söylerim.
Evet.
Dinozor boyamak çok zormuş ama annem yüzde bin çok güzel arkadaşlar. Bunlar hayatta yapamaz ki. Ama yapabilir yani. Zaten yapabilir, çok kolay. Aa, silgi var okulda. Ya,
Evet arkadaşlar, şimdi size ben bir şarkı söylemek istiyorum.
geldi mi aklıma şarkı?
Ben mini mini bir kuşu söyleyebilirim.
Bunu geçen sefer de söylemiştim.
O zaman başka bir şey söyleyeyim.
Ne söyleyeyim?
A B A S S Game A B C A B C A B C A B C A B C A B C A aha aha A B C A B C A B A B C A B A aha Kitifa Kitifa nineteen forms I M M I don't get Ah, there, there, nineteen funk.
Say. Apati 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 apati.
I'm a come come ah, don't you miss, don't you, baby, don't you miss what is me hurt? She's so not, not too crazy. I do the yaptı. Çok zor arkadaşlar. Gelmiyor başka. Başka iş kaldı burada.
Şimdi arkadaşlar ben bir numaraları bitiriyorum önce. Karıştırma yapmak istemiyorum çünkü. Öncelikle bir numaraları bitireceğim. Bir numaralar bittikten sonra diğer bölümlere geçeceğim. İki numaraya geçeceğim. Çünkü böyle olunca boyam karışıyor. Ve renkler güzel olmuyor. Şöyle. Evet arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Çınar bugün iki tane dolgu yaptırdı dişine. Size çekmeyi unuttuk biraz çünkü biraz stresliydik. Ee, ama ikinci sefer gittiğimizde muhakkak size de çekeceğiz arkadaşlar. Çınar'ın dolgusunu size de göstereceğiz. Çınar hiç korkmadı.
Doktor ağladım ama biraz.
Birazcık ağladı ama korkmadı çok. Ee, güçlüydü. Sadece iğneden birazcık korktu ama çok güçlüydü. Bütün çocuklar güçlü olmalı ama ne yapıyor, ne yapıyoruz çocuklar dişimiz çürümesin diye? Dişlerimizi sürekli fırçalıyoruz ve şeker yemiyoruz. Çınar çok şeker yedi. Aslında Çınar şeker yemedi, daha doğrusu söyleyeyim. Çikolata çok seviyor. O yüzden dişleri çürüdü.
Ben şeker sevmiyorum. Benim
Evet, Çınar çok şeker sevmiyor.
benim şeker alerjim bozmuyor. Eskiden yani inanılmaz çok şeker yerim. Yani ağzımı şeker doldurdum. Yani o kadar sever.
Evet, şimdi Çınar çok şeker sevmiyor ama çikolatayı hastası çok seviyor. O yüzden ne yapıyoruz? Doktor amca bugün ne dedi? Şeker ve çikolata yersen anında dişlerini fırçalayacaksın Çınar dedi. Siz de arkadaşlar, küçük çocuklarımız anında dişlerini fırçalasın. Çünkü çok önemli. Doktordan korkuyorsanız dişlerinizin çürümemesi gerekiyor. O yüzden sürekli dişlerimizi fırçalayalım. Şeker ve çikolatayı çok az yiyelim.
Korkuyorsunuz bu arada çok acıdı ve çok uzun sürüyor.
Hayır, acımadı ya. Bence acımadı. Biraz uzun sürebilir ama acımadı.
Ama
Hiç de üzülmedin yaparken. Sadece iğnede biraz korktun. Çınar'cığım lütfen doğruyu söyleyelim şimdi.
arkadaşlar bu arada e, doktor soracağız video çıkabilir mi, video çekemeyiz.
Evet, doktor bizi çok seviyor. Çınar'ı çok sevdiği için izin verir diye düşünüyoruz. Şimdi boyamamıza devam ediyoruz.
Bu arada arkadaşlar
Çınar bitiriyor galiba. Hmm, Annesi çok az, daha çok var yolu.
hani benim için biterse yazar galiba.
altı dakika olmuş arkadaşlar. on dakikada bitirmemiz gerekiyordu ama biz yetiştiremeyeceğiz. Bize dakika verir misiniz? <clears throat>
Gözümü de kapatacağım. Uyusun diye yapacağım. Uyusun diye. Bu da gözüm zaten uyuyor.
Çınar bize bir geçişte yani hikaye okur musun? Bildiğin hikayeler var mı?
Aa, benim hikaye çok...
Hadi ya, gerçekten mi?
Hı.
Anlatır mısın bize?
Tamam.
Çocuklar hikayeleri çok sever. Evet arkadaşlar, şimdi bir hikaye anlatsın Çınar size.
Ama Alex sevmediğimi biliyorum. Yüzde bilmiyorum söyleyeyim.
Hangi hikayeyi anlatacağım?
Bir var şimdi e, karpuz hayır
Hı hı. Bir varmış bir yokmuş evvel zaman içinde.
prenses varmış.
Evet.
Ve e, o prenses e, çok eski bir e, e,
Çok eski bir evde yaşıyormuş.
evet ve çok kötü ve o da o da başka bir hikaye. E, bir varmış bir yokmuş.
Hı hı.
Bir adam varmış ve herkes bir köyde, köyde adam da köyde ve ve o hep bağırıyor. Evim yandı, evim yandı ve o da e, e, diyor ki yanlış. Ondan sonra mesela onu bilmiyorum. Onu okuldan öğrendim bir yerden. Çok söyleyemiyorum ben hikaye. Konuşmam, konuşma var. Şimdi
Evet arkadaşlar, ben size anlatayım. Bir varmış bir yokmuş evvel zaman içinde, kambur zaman içinde bir kırmızı başlıklı kız varmış. Kırmızı başlıklı kız büyük annesine poğaça götürmeye gitmiş. Gidecekmiş. Orman yolundan gitmiş. Düz gitmiş, tepe tepe, te, tepe söyleyemedim. <laughs> Dere tepe düz gitmiş diyecektim. Dere tepe düz gitmiş. Bir kurtla karşılaşmış. Ah ha ha! Güzel kız, sen nereye gidiyorsun demiş kurt. Büyük anneme kurabiye götüreceğim demiş kırmızı başlıklı kız.
Evinin yolunu sormuş. Evinin yolunu söylemiş büyük kırmızı başlıklı kız. Ve sonra kurttan ayrılmış. Kurt hızlıca büyük annesinin evine gitmiş ve büyük annesini yemiş. Sonra kırmızı başlıklı kız gelmiş. Büyük annesini kurt yani kurdu görünce şaşırmış. Büyük anne, senin dişlerin, senin burnun neden bu kadar büyük? Seni daha iyi koklayabilmek için kızım. Büyük anne, senin kulakların neden bu kadar büyük? Seni daha iyi duyabilmek için kızım. Büyük anne, senin dişlerin neden bu kadar büyük der ve ham diye yer kurt. Kırmızı başlıklı kızı ve dışarıdan geçen avcı sesleri duyar ve kurdun karnını keser ve kırmızı başlıklı kızı ve büyük babaannesini kurtarır. Kurt ölür. Ve hikayemizin sonuna geldik. Biraz şaşırmış <laughs> olabilirim arkadaşlar. Çok zaman oldu. Bunu unutmuş olabilirim. Evet, Çınar devam ediyor boyasına bu arada. Ben de boyuyorum arkadaşlar. Şimdi buraya koyayım, devam edeyim. Dakikamız bitmeden boyamızı yapalım. Evet. Çınar, başka bir şey söylemek ister misin?
Ben,
Şarkılar söylemek ister misin oğlum?
ben annemin, annemin daha fazla önde.
Evet, Çınar daha önde ve Çınar'ınki daha güzel oluyor arkadaşlar. Ben kaybedeceğim çünkü çok konuştum biraz.
Ve çok hızlı.
Hmm. Evet. Benim de numaram bitmiş bulunmakta sanırım. İkinci numaraya geçeceğim. Hı hı. Hı.
Biraz turuncu lazım. Bak anne. E, turuncu ve mavi renk hangi renk yapıyor? Hı?
De, turuncu ve mavi mi? Yeşil mi yapıyor?
Emin misin?
Yeşile benzedi. Hmm, ikinci numaraya geçiyorum. Ee, ikinci benim mavi. Mavi.
Ben çoktan ikincideyim.
Ben kuş boyuyorum. Çınar, sen ne boyuyorsun?
Ben dinozor boyayım. Tamam, ben burayı boyayayım. Çok soğuyor ama ama bir daha dört saat bekliyor. Anne, mavi ve e, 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 hı hı.
Hmm. Şeyler söyle. Hmm.
Şey söylemek ister
Evet Çınar. Ee, sana
misin?
bilmece sorayım. Hmm. Kardeşi olan meyve.
Kardeşi olan ne?
Kardeşi olan meyve. Bravo. Hmm. Başka aklıma gelmiyor şimdi.
Ben sana soru sorayım.
Sor bakalım.
Mustafa Ay Yıldız kaç ay doğmuş?
bin dokuz yüz altmış dört doğumlu bu deden.
Hayır, ben onu değil.
O Mustafa Yıldız oğlum.
Şeye bahsediyorum. Ee, e, e, Türk, Türk,
Bin, bin, bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu. Atatürk'ü diyor değil mi?
Atatürk.
Atatürk'ü biz çok seviyoruz. Çınar da çok seviyor arkadaşlar. Çünkü o bizi düşmanlardan kurtardı. Savaştı bizim için.
Arkadaşlar kimse abone olmayı, size abone olun. Abone ve like atın.
Bize abone ve like atmayı unutmayın.
Şimdi bu arada ve üçüncü numarayı geçtim galiba. Üçüncü numara burada varmış. Turuncu renk yok mu benim? Turuncu renk nerede? Benim turuncu renk yok. Benim burada yok turuncu. Yok. Anne. Arkadaşlar en sizin karıştırmayacağınız renkleri söyleyeceğim. Söyleyeyim mi? Ama bunu aslında ben biliyorum. Kı- mavi, kırmızı ve yeşil. Onları karıştırmam lazım. O zaman hangi renk olacağını bahsedeceğim. Buradan bakayım. Yok. Burada. Hmm, yok. Miyo miyo kuşağı çekeceğim.
Birazdan zil çalacak arkadaşlar ama Çınar da ben de daha bitiremedik.
Bir gözler.
Biraz zor bir boya tablo almışım.
Ben almadım ki.
Hmm. Devam ediyorum. Yok ben almışım. Devam ediyorum şimdi.
Bu güzel.
Çınar biraz eğil oğlum.
Hmm.
İkinci numarayı bitirdim.
Hadi üçe geçtik. Sen daha hızlı gidiyorsun ben.
Evet, seninkisi bir ay su.
Evet.
Oo, seninki çok daha çok.
Çınar, okulu seviyor musun oğlum?
Ben sevmiyorum. Çalışma olanı sevmiyorum. Bugün ne oldu okulda söyleyeyim mi?
Ne oldu oğlum?
Ben ödevimi yapıyorum. Ne güzel ne güzel oturuyorum. Ödevimi yapıyorum. Öğretmen ne dedi? Em, em, bize söz verdi. Dışarı çıkacağız. Mola yok ama biz dışarı çıkıyoruz.
Tamam.
Beni dışarı yollamıyorlar. Ödev yapacağım dedim. Tek. Okulun tek ödev okul öğretmen tek.
Ya ama herkes bitirmiş, sen bitirmemişsin. O yüzdendir o.
Hayır.
Neden o zaman?
Bilmiyorum. <sighs> Çok zor. Zor. <clears throat> Yedi numara. Kaç numara? Üç, üç, üç nerede var? Üç, üç yok ya. Üç, üç.
Var.
Üç. Ama üçten çok az var. Bu arada ikinin adını seçeyim da çok az var. <laughs> Yani üç çok az arkadaşlar.
Arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Şimdi beni e, resmimi beğenirseniz bana e, bana bence ba- beni beğenin, Çınar'a yorum atın.
Yok atın.
Olur mu? Bakalım hangimize daha iyi puan verecekler Çınar?
Bence anneme.
Hayır, bence Çınar'a verirler.
Tamam, bence bana.
Çünkü Çınar daha güzel boyadı ve Çınar'ın resmi daha şık duruyor.
Sen kaçıncı numaradasın?
Ben daha ikideyim oğlum. Ama benimki de az kaldı. Ben öyle düşünüyorum.
Hayır, benimki az kaldı baksana.
Evet, çok az kaldı.
Dörtten çok var. Dört volkanik.
Hmm.
Suyla neden yok? Vallahi neden?
Bu boyalar, tablo suyla olmuyor oğlum.
Aa!
Evet. Şimdi biraz suyu. Evet, devam ediyoruz.
İnanılmaz çok boya aldım ama şimdi.
Devam ediyoruz.
Oha, ben neredeyse bittim. Annemin ikisi daha çok var. Arkadaşlar ben önce bitireyim, ben göstereceğim.
Zil çalacak şimdi birazdan.
Arkadaşlar ben önce bitirdim. Size göstereceğim. Kırmızı, mavi ve yeşil nasıl olmuş.
Evet, olur.
Bunu ben önce bitirdim. Şimdi ben beş numaradayım. Birazcık az Nasıl nasıl? Nasıl dört numara? Görmemişim.
Arkadaşlar, Pamuk Prenses ve Yedi Cücelerin hikayesini biliyor musunuz?
Annem biliyor.
Ben çok seviyorum onu da.
Ama annem hikaye seviyor muyum? Seviyor musun?
Çok seviyorum.
Ama neden?
Küçükken bana anneannem hep hikaye okuyordu.
Aa, ben anlam.
Büyük anne var ya, büyük anneannen de çok okuyordu.
Ama da bu arada arkadaşlar neredeyse yaz ayı geldi. Kanalımız kış. Ve anneannemler bize, bize gelince bir bize anneannemle çıkıyor. Ama önce yüz bin abone ulaşınca, ama onlar da çok var. Onu da biz sizlerle birlikte bir gün çekeriz.
Evet, anneannenle, anneanneyle birlikte krep yapacaksınız.
Oo, iyi bir
Çınar anneannesini, Mustafa dedesini çok seviyor. Halasını da, babaannesini ve dedesini de çok seviyor.
Ben dört numaraya geçtim. Seni yapmaya baktım.
Çınar dört numaraya geçti.
Oho, bu hayatta bitmez ki.
Çınar Nilda'yı da çok seviyor ve teyzesini, eniştesini de çok seviyor. Deniz eniştesini ve Rabia teyzesini, Türküş teyzesini, öbür eniştelerini hepsini çok seviyor değil mi Çınar?
Ee, ama evet, ve La, Rabia ile bir video çekmiştik ya.
Hı.
O, o videoyu lütfen onu izleyesin. Bak, o tencere tava videosu. Onda Rabia ablam var.
Onda Rabia ablan yok. Onda Nilda var.
Evet. Ama Rabia ablam videoyu çekiyor.
Evet.
Bu arada size bir şey söyleyeyim. Ama bunu kimseye söylemek istemezsiniz. Ama takipçilerim için bunu söyleyeceğim. Sadece takipçilerimi söyleyeyim.
Evet, söyle bakalım.
Utanıyorum şimdi. Ne söyleyeyim? Ne söyleyeyim?
Söyle hadi söyle.
Hmm. Bir de volkanik taşı var. Ama kaybettim. Şimdi bulamıyorum.
Hı.
Kaybettim. Çok üzüldüm. Şu an beni kendimi üzdüm.
Nerede o volkanik taş?
Volkan taşı, volkan.
Hı.
Hem duşta açılıyor. Volkan taşı oluyor. Ama bunu uzun sürücü bir olduğunu biliyorum. Siz beğendiniz. Bu arada arkadaşlar lütfen benim takipçimiz olun. Siz de sizlerle benim. Bu arada şey, size çok katılmak isteyen bir şey. Neydi o? Hmm. Eray Güner mi? Ne? Bilmiyorum. Eray hmm. Burada çekmiş kartımız burada.
Evet, çekilişimizi kazanan Ece arkadaşımıza, bir kızımıza bir de oğlumuza gitti hediyemiz.
Buradakiler kaybetti. Buradakiler kaybetti.
Çok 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 selamlar onlara.
Çok üzgünüm.
Hatice, Ece ve Gül Hanım'a çok çok selamlar.
Gülhan.
İnşallah çocuklar mutlulukla oyuncaklarını oynarlar.
Burada kardeş olanları, kardeşi kuzeni olanlar yorum yapabilir. Herkes istediği kadar yorum yapsın. Bir de çok yorum lazım ve çok abone lazım. YouTube kabelası alın. Şunu yapalım.
Evet bakalım.
Hem biraz sonra en sevdiğim konu.
Biraz sonra zil çalacak.
Yine on kaçta şimdi bitiyor? on bir dakika. Bu kadar bir tane boşu boşuna video çekiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi çok az kaldı.
Ben beş numarayla bitirdim. Şimdi sayın seyirciler, yine izleyle sonuncu boyaya geçeceğiz. Altın, mavi, boya geçiyor. Da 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 da. Çok güzel olsun, maviye geçtim ya. En sevdiğim renk mavi.
Alabilir miyim bir?
Çok kötü oldu. Bunu da alabilir miyim?
Ah.
Neyi?
Onu at oğlum.
Neyi? Şey konuşmaya biraz sonra bitiyor. Biraz sonra havalimanı boyamamız bitiyor. Hemen geldim şey olacağım. Yani elim sırf em, şey gibi oldu. Em, em Kunstpapier'ine benziyor sonra. Ama vallahi em, Ayşe em, hayır, em, Eray Büyünü mü ne? Ona çok üzülüyoruz. Vallahi çok uğraştı. Ve
Evet şimdi ee, arkadaşlar Çınar okulda en sevdiği arkadaşını söyleyecek.
benim arkadaşıma
Selam söyleyecek. Alexandra.
selam söylüyorum.
Evet. Alexandra Türkçe bilmediği için ona Almanca selam söyle bakalım. O, o seni izliyor çünkü.
Em, nedeni yok ona. Selam söylemenin.
Merhaba de.
Hallo Alex, wie geht's dir? Und du sagst ähm, bei Kommentare äh, gut und wie geht's dir, sag ich. Und so weiter, weiter, weiter. Ist egal. Şimdi devam edelim. Burada arkadaşlar Alex seçin. İsterseniz Almanca dinlemenize gerek yok ama isterseniz dinleyin, isterseniz dinleyin. Yani bir de, bir de her şey çok şey. Çok Yani. Bilmiyorum. Burada abone olun. Bir abone sayımız çok az. Onda abone olun lütfen. Neredeyse bitiyorum arkadaşlar. Bitti. Bitti.
Sonra düzenlemelerini yap.
Unutma.
Düzenlemeleri de yapsın Çınar arkadaşlar.
Anne bende mavi kalmadı. Mavi kalmadı bende. Arkadaşlar. Bu mavi kullanmışım ben. Ben de mavi alabilir miyim?
Hı hı, alabilirsin.
Hadi sen
Üç dördü alayım ben biraz.
al.
Mavi bu, mavi bu, mavi bu.
Ben bunu alayım.
Hı.
Benim mavim bu.
Hı.
Ben bittim arkadaşlar. Ben bittim.
Çok az da ben kaldı arkadaşlar. Benim de bitiyor. Ben de bitireceğim şimdi birazdan.
Ben de renkleri
Tabii ki Çınar kazanacak. Çınar gönlümüzün sultanı.
Bu salonda bakın.
Gönlümüzün prensi. Evet, birazdan çalacak. İkimiz de aynı anda açacağız, bitireceğiz.
Bitiremeyeceğiz. Ama biz sen, sen bitiremeyeceksin galiba.
Boyamı alayım.
Şimdi ben bittim artık. Ben bittim. Bak. Ee, şimdi renk karıştırmak istiyorum.
Bir saniye. Boyamı alabilir miyim?
Yap. Şimdi renk karıştıracağız sizlerle birlikte ama mavi değil. Mavi annemde. Şimdi renkler açıyorsun, renkler. Evet. Oraya hepinizi selamlıyor. Anneanneme selamlar. Şimdi boyama karıştırıyorum. Yeşil ve yeşil ve mavi karıştırıyorum. Bakalım hangi güzel renk olur. Bunu bir kere denemiştim ama bence bir şey çıkarmadı. Bununla bu. Bununla bu. Arkadaşlar karıştırırsanız hangi renk olur? Bakın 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 bakın. Bunun için karıştırırsanız tabii ki bu renk olur. Bakın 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 bakın. Bakın. Çok kötü. Kaka renkinin rengi olabilir. İyi ya. Ay. Ay. Bununla boyayım mısın? Gold
A little boy, he picked
Ha, altın renk mi oldu? Vallahi altın renk. Altın renk oldu. Altın oldu. Artık benim bu boya oldu.
A tisket, a tasket, a green and yellow basket.
Onu yapmaya.
I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it.
Olsun değil.
Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it.
Yeşil olsun.
A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
Böyle yıkayacağım. Bakın benim haline. Şöyle. Hiçbir şey olmadı galiba.
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it.
Durun kapatın.
Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
Evet arkadaşlar.
Videomuz sonuna geldik.
Şimdi size gösteriyoruz. Bitirdik. Evet Çınar dik tut. Evet. Çınar'ın boyası ve benim tablom. Sizce şöyle koyalım buraya. Bir dakika. Evet. Şöyle gösterelim.
Biz bir kontrol.
A tisket, a tasket, a green and yellow basket.
Evet. Çınar mı? Çınar mı? Annesi mi?
I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it.
Evet arkadaşlar, bizi takip etmeyi unutmayın. Tekrar video atacağız.
Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it.
Hoşça kalın. Bizi takipte kalın. Bay bay.
A little boy, he picked it up and put it in his
Bye bye.